Evet, o eğlenceli birazcık.
Evet, o eğlenceli.
Dur. Evlilik yerine bastım. Diyorum baba. Nı nı nı.
Dur ben mi gireyim? Önce ben mi gireyim?
Hı hı, hı hı.
Söyle arkadaşlarına ne oynayacağını.
Şimdi yeme olun oyunu yerleri yiyoruz, duvarları diyebiliyoruz böyle çekip diye. Giriyorum babamın oyuna.
Geldim ben.
Baba sen görünmezsin, dönemiyor.
Ben başlıyorum.
Sen daha yeni mi başladın da?
Oyuna girdikten sonra ne yaptığını söyle, ne oynadığını.
Mesela biz yeme oyunundayız. Baba leleme.
Değil, kendini göster de, kendini göster. Ha.
Bak güzel miyim?
Şey.
Murat göstereyim. Murat'a tıklayalım. İnan diyorum. Aa, bana lazım dedi.
Büyüdü.
Nasıl büyüdü hemen uslu? Hemen uslu nasıl büyüdü baba?
Büyüyor.
Daha uh, çok uslu diyor baba. Ah.
Ne diyor?
Hadi baba. Dem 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 yemek yiyorum. Yemek yerken yerler yiyorum.
Ayça neredesin?
Ta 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 ta. Kamera bence herkes like atıyor mu?
Ama kendini göster de konuş. Bak görünmüyorsun orada. Ha. Büyüt biraz daha. Büyüt. Ha. Tamam, kendini göster.
Yüzüme bakın ya. Yüzüme bakın. Yüzüme bak. <laughs> Mert yüzüme bak. Gördün mü yüzümü?
Gördün mü baba?
Çok komik benim yüzüm değil mi? Ağaca tırmandım. Ağacın dibine aldım hem. Ağacın dibine aldım baba. Oy oy.
Allah, ağaç düştü üstüme.
Ağaç düştü üstüne mi? Şu büyük olanını alamıyorum. Niye baba? Bir ağaç mı yedin sen? Ağaç.
Alamıyor.
Ben alamıyorum çünkü minik oldum ya. Daha yeni başladığım için.
Ya ben
Nasıl? Baba nasıl aldın?
büyüyünce alıyorsun. Büyüsene yine de büyür.
Ama ben büyümeye başlıyorum.
Hayır, öyle oynama, öyle oynama. Ha, kendini göster, tamam mı?
Ama bu oyunda tırmanma da var.
Var mı?
Baba bak. Görmedin mi? Böyle yavaş işte. Baba sen şu anda inşaatçı mı olacaksın büyüyünce?
Evet.
<laughs> Baba, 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 baba inşaatçı olacakmış.
Sen ağaçta dur.
Niye?
Dur bir. Burada. Dur. Sen bir geri doğru bak şimdi.
Bu baba hep bekle diyor. Değil mi arkadaşlar? Hadi baba.
Ama kendini göster Ayça. Kendini göstermeden oynama.
Kaçtım kaçtım kaçtım. Ne yapıyor baba? Oo. Adam evi yok etmiş baba.
Bu evleri yiyorlar bunlar Ayça.
Evleri yiyorlar.
Ayça, Ayça bir bak bana, dön bana, dön bana. Dön.
Baba ne yaptın sen? Oo. Baba süper yapmışlar. Süper yapmışlar kırık evi. Aa, attım baba. Niye attın? Ben de o zaman sana atarım şu kişiye. Hadi baba sen. Hadi baba. Ne yaptın?
Hayır.
Oo, Murat bana bana. Bana değil. Murat senin bana olmadı. He. Burada kim var baba? Orada duruyor. Kendi kendi başına. Murat bu ev eski, eski. Bu ev eski. W yiyebiliyor muyum diye bak. Baba W yiyebiliyoruz bu oyunda. Bilmiyorum.
Yiyebiliyor musun?
Hı hı. Gel baba. Gel. Murat bak yedim.
Geliyor.
Bak yeniliyor. Murat benimki mi mi? Ben yedim zaten onların hepsini. Murat ben yedim onların hepsini. Ava diyor ava ava. Bana atsak gibi dönüyor baba. Beni adı sakla bana bana.
Sen neredesin?
Şöyle düşelim.
Ben vurmasın, ben koruyayım seni.
Baba en üst kattayım. Hı hı, en üst katta.
Sen hep bu evin en üst katta. Niye?
Çünkü bu ev çirkin olmuş diye baba. Bu ev çirkin olmuş diye.
Baba dersene baba, orada ne bekliyorsun baba? Benim gelmemi mi bekliyorsun baba? Allah'ım ya Rabbim sular. Uy, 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 uy.
Geliyorum.
Adamın üstüne çıktıysam. Adamın üstüne çıktıysam. Baba.
Hı.
Lat, lat arkadaşım. Bak, krili olan var ya.
Ne o?
Ne?
Mete mi o?
Evet Mete. Mete bu. Baba bu Mete. Çünkü krili ya bak. Krili.
Gözlüklü. Mete de gözlüklü.
Gözlüklü. Evet.
Hı.
Bak. Ha bana atmıyor baba. Mete bana atmıyor.
Mete değil o.
Ne bana niye atmıyor baba? Sen sen biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ha.
Yaramaz değilmiş.
Ha. İşte size lazım de diyor. Ben de ona kapı yapmak için lazım de dedi sen şimdi. Kapı yaptım ona baba. Kapı yaptım. Ah. Ha, ha. Oh Murat düştü. Kırıldı olayı, kırıldı.
Şu merdiveni ineyim ben.
Niye Murat çıkamayacağım ama.
Tam burada var benim başka merdiven var.
Tamam ben ondan tırmanayım.
<laughs> Yalanı kırdım.
İlan. Dok. İlan dok. İlan dok. Oha. Na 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 na. Murat aşağıya düş orada. Evi kırıldı. Düşer evi.
Ay bir daha vur bana.
Yaramaz belki. Belki yaramaz. Ama diğer çocuk. Diğer çocuk iyi değil mi? Baba. Çünkü yaramaz değil. Ama bu yaramaz değil mi?
Ne yapıyor ya? Yaramaz bu Ayşe git orada.
Gidiyorum.
Köprüyü üzerine.
Köprü mü?
Allah Allah bırak beni ya. Bana atıp durma ya.
Köprü mü dedi? Nat burada o çocuk.
Sen kardeşimi nasıl atarsın?
Beni öldürdü Ayça ya.
Sen nasıl atarsın ona? Ya baba ona diyor. Mut. Aa, bana attı çocuk. Adam bana attı baba. Sen bir dahakini dölersin.
Sana da mı attı?
Bir dahakine. Sen bir daha ne yapıyorsun? Bir dahakine sen... <laughs> Ha ha ha. Bana atma. Bana atma. Artık ben büyüğüm baba. Artık ben büyüğüm. Oo, Murat oldum. Oldum.
Küçücük oldu. Ayça bak bir küçücük oldu. Gel lan buraya sen.
Murat.
Nerede belediye takımı? Ortaya gel.